Evet arkadaşlar, artık kritik bir güne uyandık. Günlerden on yedi Eylül F E D faiz indirimleri açıklanacak. Eskiden derdik ki faiz indirimlerine şu kadar gün kaldı, şu kadar hafta kaldı derdik. Artık saatler kaldı. on yedi Eylül Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda F E D faiz kararını açıklanacak ve yanı sıra Powell'ın konuşmaları da önemli olacaktır kripto paralar açısından. Şu an bugün baktığımızda artık her şey kesin. Yani bir hafta öncesinden de kesindi ama bugün de baktığımızda yüzde doksan altı oranında yirmi beş baz puan indirim beklenmekte. Muhtemelen de böyle olacaktır arkadaşlar. Yani yüzde yüz olarak düşünebiliriz. yirmi beş baz puanlık bir indirim gelecek. Şimdi bu sürpriz değil. Şu anda piyasa bunu fiyatlamakta. Bitcoin yüz on yedi bin dolara kadar çıkmayı başardı. Birkaç uyarıda bulunacağım ama onun öncesinde videoya bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Beğenileriniz gerçekten videonun önerilmesi açısından çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar uyarmak istediğim konu F E D faiz indiriminde bir sürpriz olmayacak. Ama asıl sürpriz Powell'ın konuşmaları olacak kanaatindeyim. Mesela Powell'a şöyle sorular gelebilir. Bir sonraki toplantıda ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yıl sonuna kadar kaç tane daha faiz indirimi yapmak istiyorsunuz? Enflasyonu kontrol altına alabildiniz mi? İstediğiniz seviyelere düştü mü gibi sorular yöneltilecektir. Şimdi Powell bu sorulara olumlu cevaplar verirse, yani olumlu cevaplar ne demek oluyor? İşte faiz indirimine gideceğiz, enflasyon daha da düşecek, biz kontrol altına aldık gibi konuşmalar yaparsa kripto paralar için güzel bir boğa başlatabilir diye düşünmekteyim. Çünkü arkadaşlar Powell gerçekten konuşmalar piyasayı etkiliyor. Bir önceki konuşması mesela negatifti. Kripto para piyasası bayağı bir düşmüştü. Şimdi pozitif konuşursa arkadaşlar olumlu yükselişler görebiliriz. Şu anda dirençteyiz. yüz on yedi bin dolara çıktık ama yüz on yedi bin iki yüze kadar bir direncimiz var. Yani mesela en son oraya çıktığımızda sert bir düşüş aldık. Bir öncekine baktığımızda şurada da çıkmışız, yeniden düşmüşüz. O yüzden bu bölgenin kritik olduğunu unutmayalım. Şimdi uyarılarımdan bir tanesi ise Powell'ın konuşmalar esnasında arkadaşlar piyasayı aşağı yukarı yapabilirler. Bu arada ben canlı yayında olacağım o saatlerde muhtemelen bir aksilik olmazsa. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki canlı yayınlardan haberdar olun. O saatlerde kanalımı takip etmeye çalışın. Şimdi orada yayın yaparken zaten yorumlayacağız ama onun öncesinde de bir şeyler demek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar Powell bir negatif bir olumlu konuşursa işte orada aşağıdaki likiditeyi aldıktan sonra yeniden geri dönüşler görebiliriz. Şimdi F E D faizi indirecek. Yıl sonuna kadar üç tane faiz indirimi bekleniliyor. Bunlarda hiçbir sorun yok. Ama bazen piyasayı düşürmek için, silkelemek için konuşmalarla piyasayı düşürmeye çalışıyorlar. Hatta likidasyonlar bir bakalım. yirmi dört saatlik likidasyonlarda arkadaşlar yukarıda yüz on yedi bin sekiz yüzde var. Aşağıda ise yüz on beş bin beş yüzde toplanmış durumda. Bir de üç günlüğe bakalım. üç günlükte önemli olabiliyor.
üç günlükte de arkadaşlar yine aşağıda yüz on beş bin beş yüz ve yukarıda da yüz on yedi bin sekiz yüz bandını görmekteyiz. Yani olası arkadaşlar aşağı yukarı iğnelemelerde gelebilecek bölgeler buralardır. Yani mesela sallıyorum tamamen. Yani olacak diye bir şey yok da. Mesela Powell kötü bir konuşma yaptı diyelim. Şöyle bir düşüş gelir mesela yüz on beş bin beş yüze, bir anda hemen çıkış görürüz. Ya burada böyle bir silkeleme yapıp yani yüksek kaldıraçlara kazandırmamak için arkadaşlar bu hareketler gelir. Yani her zaman da olmuştur. Olabilecek senaryolardan biridir. Şimdi teknik olarak baktığımızda yüz on yedi bin iki yüzün kırılmasıyla birlikte arkadaşlar önümüzdeki direnç şurada kalıyor. yüz on dokuz bin üç yüz bandında. Şöyle işaretleyeyim. Burayı da işaretlememişim. Hemen göstereyim. Şu band arkadaşlar. Burası önemli. Yani aşağı yukarı yüz on dokuz bin dört yüz, yüz on dokuz bin üç yüz, yüz on dokuz bin iki yüz bandı önemli bir direnç olacaktır. Yani burayı kırabilirsek, yani en azından biz bir günlük kapanış görürsek bir sonraki direnç hedefi de bu olacaktır. Ayrıca destek bölgesi ise yüz on dört bin sekiz yüz ve yüz on altı bin bandında bulunmakta. Şimdi Bitcoin dominansa baktığımızda ise Bitcoin dominans yukarı kırmaya çalışıyor. Hatta günlük grafikte bakan da daha net gözüksün. Ya şöyle arkadaşlar, günlükte şu an çıkmaya çalışıyor üst banda. Yani bizim anlattığımız minör trende çıkmaya, geri dönmeye çalışıyor. Ya buraya çıkmaması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda mesela dün dediğimiz bölge elli sekiz nokta iki idi. Şu anda da elli sekiz nokta üç. Ya buradaki trend biraz daha eğimli olduğu için bugünkü bölge elli sekiz nokta üç. Ya elli sekiz nokta üçün üstüne kırılım yapmaması gerekiyor. Yani şu anda buraya çıkmış ama burası iğne de kalabilir. O yüzden günlük kapanışa dikkat edelim. Total markete baktığımızda hala dört trilyonu kırmaya çalışıyor. Burada bir gelişme söz konusu değil. Dolar dominansına baktığımızda ise arkadaşlar şu destek kırıldıktan sonra yükselen trendinden tepki aldı. Mesela şura kırıldı. Bu trendten desteğini aldı. Dolar dominansında yeniden düşüş görmek istiyorsak dört nokta yirminin altında bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum'da mesela dün analiz yaparken ben hatırlıyorum dört bin dört yüz altmışlar falan görmüştü. Ben dedim ki günlük kapanış olmamış. Bu destekten güç de alabilir. Öyle de olmuş arkadaşlar. Aşağı doğru destek kırılımı olmamış. Şimdi dört bin beş yüzden destek almaya devam ediyor. Şu anda arkadaşlar Bitcoin dominans biraz çıkmaya çalışıyor. Bitcoin'de biliyorsunuz direnç kırılımı yapmaya çalışıyor. Biraz altcoin'ler yüzde iki, yüzde üç kırmızı yakabilirler bu süreçte. Yani bazı arkadaşlarımız altcoin rallisi bekliyor. Ben de bekliyorum tabii ki. Ama şu anda faiz indirimi olduğu için biraz Bitcoin kendisi toparladıktan sonra Bitcoin yataya bıraksın kendisini. Sonrasında altcoin'lerde güzel yeşillenmeler görebiliriz. Yani buradaki veriden de kurtulursak arkadaşlar biraz daha kripto para bağımsızlığını ilan edebilir.
Tabii sonsuza kadar değil, birkaç hafta daha serbest olabilir. Mesela üfe'yi konuştuk, TÜFE'yi konuştuk geçen haftalarda. Şimdi Fed'i konuşuyoruz. Biraz daha gündem kripto paralardan geri çekilecektir. Bu da iyi olacağı kanaatindeyim diye düşünüyorum. Ve Bitcoin ve altcoin'ler hakkında analizlerim bu şekilde. Mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.